Ev ve konut fiyatları ben bakıyorum mesela dağ manzaralı, ne bileyim taş manzaralı, sağa solu kapalı ama İstanbul'daki ev fiyatlarıyla aynı fiyatlar. Urfa'ya gerçekten anlam veremiyorum. Bunu devlet mi yapıyor ya da insanlar mı yapıyor bilmiyorum ama genellikle benim düşüncem insanlardan kaynaklanıyor. İnsanlar birbirine bakıp fiyat arttırıyorlar. Yan dükkanın mesela 6000 7000 kira, dükkan sahibi diyor ki 8000 9000 liraya olur. Niye? Diyor yan taraf öyle yapmış, bizim de yükseltmemiz gerekiyor. Buranın değeri 1,5-2 bin lira olması gerekiyor. Nasıl 8-9 bin istiyorsun? Diyor yapacak bir şey yok. Yan taraf arttırmış. Bizim de ihtiyaçlarımız var. Bu da ister istemez esnafı etkiliyor, bizi etkiliyor yani. Bizim o kadar kazancımız olmuyor ki yani o kadar kira verelim yani. Çıkacağız, işsiz kalacağız, olmuyor. Çalıştırıyoruz, ayı kurtarmıyor. Yani gerçekten geçim çok sıkıntı olmuş Urfa'da. Eskiden her şey uygundu, yani indirimliydi, yani geçinebiliyorduk ama şimdi öyle bir durum söz konusu bile.